Hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bugünkü açılımımızın konusu aklınızdaki kişi sizsiz Allah'ından buldu mu? <laughs> Biraz zor bir konu. Umarım üstesinden gelebiliriz ama bunu biraz olumluya çevirmek gerekiyor. Biz tarotta genelde olumsuz şeylere bakmayı sevmiyoruz. Hani sizsiz hayatın tadını alabiliyor mu, alamıyor mu? Sizsizlik ona biraz böyle vurdu mu başına başına? Buna bakacağız. İki deste halinde hazırladım. İlk destede böyle bir florit var. İkinci destede de böyle bir tavus kuşu madeni var. Siz ikisi arasında odaklanıp seçin. Aklınızdaki kişiye sessizlik koydu mu? Ne zaman koyar? <laughs> Tahmini olarak. Sizsiz cezasını buldu mu? Bulur mu? Bulacak mı? Şimdi ben ikiyi kenara alıyorum. İlk desteğiyle başlıyorum hemen. Florit seçenler, Rumi Tarot hoş geldiniz. Kılıçların Sultanı, Kupaların Sultanı, Abdal, Dinarların Üçlüsü bulmuş. Bulmuş ve partnerden bulmuş. Yani sanki böyle hayatına birisi girmiş veya ailede bazı kişiler var. Kişilerden yana çok çekiyor ve hiç kimse sizin gibi ona denk olamıyor. Hani hayatında yeni başlangıçlar yapmış bu insan. Açıkça söylemek gerekirse ya flörtleşiyor ya görüştüğü insanlar var ama hiç kimse sizin ona verdiğiniz değeri vermiyor. Mesela görüştüğü kişiler ona soğuk davranıyor. Hani bir yakınlık bekliyor. Sizdeki o yakınlık, samimiyet, sadakat duygusu sanki bu insanlarda ya da adanmışlık duygusu sanki bu yeni görüştüğü kişilerde yok. Ailesinde de yok sanki. Yani bu kişiler eğer hayatında kimse yoksa, ailesinden bir insansa mesela ailesinden de mesela sizden gördüğü yakınlığı, samimiyeti göremiyor. <clears throat> İşin acayip tarafı siz çok kendinize değer katmışsınız ya da katacaksınız. Önümüzdeki 3 yıl içerisinde bu insan size yeni bir adım atmak isteyecek, tekrardan başlamak isteyecek ya da belki uzun yıllardır ayrısınız bu desteği seçenler. Ama bu insanla siz birlikte olmak ister misiniz bilmiyorum. Hani şöyle bir durum var. Siz çok kendinize değer katacaksınız ve bu insan sizin değerinizi çok çok sonradan anlayacak. Yani aynı samimiyeti, aynı tatlılığı, aynı sevimliliği, aynı güzelliği veya işte aynı yakışıklılığı ya da aynı ilgiyi, sevgiyi başkalarında bulamayınca daha çok koymaya başlayacak bu insana.
Evet, zaten bu kişi sizin onun içinde uyandırdığınız tüm hislerden çok etkileniyor. Son derece derin bir aşk duyuyor size karşı. Zihninin kontrolünü kaybetmekten korktuğu için geri çekiyor kendisini. Hisleri ve duyguları gerçek olamayacak kadar gerçek, gerçek aşkın varlığını sorguluyor. Sizinle olursa kontrolü kaybetmekten korkuyor. Ama sizi de çok seviyor bir taraftan. Yani evet, belasını bulmuş. Yani hem ayrısınız, hem sizi seviyor ama sizi seçmemiş. Sizden korkuyor. Başkalarıyla görüşmeye çalışıyor ama sizdeki durumu bulamıyor, çıkaramıyor. <laughs> Bulmuş diyebilirim. Siz bu insandan korunuyorsunuz aslında. Yani aranızdaki bağlantıyı kesmek belki de daha iyi. Çünkü bu insan sizden çok adım beklemiş. Yani geçmişte de hep böyle olmuş ve sizin aranızda çiçeklenmesi gereken şeyleri hep sizden bekleyerek ertelemeye almış. Sizin hayatınızda bu kişinin gidişinden itibaren daha büyük ilerlemeler gerçekleşecek. Buna güvenin. Evet, almaya açık olmak istemiş bu insan. Yani birazcık da sanki böyle bekar kalmak gibi bir isteği varmış ya da işte elimi sallasam ellisi sen kimsin ki gibi bir tavrı varmış. Hani size karşı belki sizi sıradan buldu o dönem ama kıymetinizi sonradan anlayacak. Bu da ona çok hani koyacak. Size karşı hep bir maske taktığını veriyor bu kart. Yani size karşı hep şey diye düşünmüş. İşte duygularımı ona karşı gizlerim, belli etmem ya da onunla konuşmazsam kendimi de yatıştırmış olurum, bastırmış olurum, baskılamış olurum. Ya da belki de seviyordu ama sevmediğini söylüyordu. Artık bu maskeleri çıkarması gerektiğini anlayacak. Birini taklit etmiş sanki. Hani sizin ona karşı gerçekçi davranmadığınızı düşündüğü için o da size sanki böyle belki ailede bir işte babadan öğrendiği, anneden öğrendiği bir hareket bu. Ya da <clears throat> şu da olabilir. Hani belki de siz ona gerçekçi gelmiyordunuz. Bu yüzden o da size kendini açmak istemedi. Sizin duygularınızı gerçek olarak düşünmedi. Ya da böyle sahici bulmadı. Güven sorunları vardı aranızda. O bana böyle yaptığı için ben de onu taklit ettim. Ben de ona maske taktım diyor olabilir. Burada bu insanın size karşı tutkusu çok büyük ama arkadaş olarak görmek istiyor. Ya da yine adım atarsa arkadaşlık teklifiyle adım atacak. Sanki böyle biraz bağlanma problemleri olan da bir insan bu kişi.
Evet, sizinle gizli buluşmak isteyecek bu insan. Yani burada flörtleştiği gerçekten birileri var. Yalnız da mutlu olarak görüyor kendisini. Sizden tek çekincesi ona aşırı tepkiler göstermeniz. Yani daha önce de gelmek istiyor. Belasını bulmuş aslında. Flörtleştiği insanlardan belasını bulmuş ya da çevresindeki insanlardan belasını bulmuş. Ama size geldiğinde siz çok şımarırsınız. İşte ona ters tepki verirsiniz, aşırı tepkiler gösterirsiniz falan diye, kaba davranırsınız diye gelmek istemiyor. Size karşı tutkusu çok büyük. Hatta ilk adımı bundan dolayı atacak. Hatta böyle cinsellik niyetiyle bir adım atabilir. Gizlice buluşmak isteyebilir mesela aileler karşıysa vesaire. Ama belasını bulmuş. Özellikle de partnerlerden, kişilerden yana bulmuş diyor. Evet, ilk deste dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Geldik tavus kuşu madenini seçenler. Kılıç sekizlisi, ay kartı, değnek beşlisi, aşıklar, kupa beşlisi. Bu bulmamış. Neden biliyor musunuz? Bununla sizin aranızda büyük bir sevgi var ama aynı zamanda büyük bir kavga, büyük bir nefret, büyük bir fikir ayrılığı durumu var. Biz onunla zaten olamazdık, yapamazdık diyoruz. Şimdi siz bu kişiyi engellemişsiniz veya bu kişi sizi engellemiş de olabilir. Ve bu kişi kendini sizin yanınızda güçsüz hissediyor. Ya da sizinle birlikteliğe karşı engeller var, güçsüz hissediyor, aşamayacağını düşünüyor. Bazılarınız için bu kişi gerçekten hapis durumunda olabilir, evli olabilir, partneri olabilir. Çok ciddi engelleri olduğuna inandığı için aslında hani özgüven eksikliğine bağlı bu engeller. Aslında özgüveni olsa her türlü engeli aşabilir. Sevgisi var çünkü. Ama diyor ki yok, ben bu engelleri aşamam. Korkularım çok büyük diyor. Size karşı çok büyük korkuları var. Sanki hani gelse siz onu reddedeceksiniz. Veya işte siz birlikte olsanız zaten siz onu aldatırsınız. Zaten sonu ayrılık olur gibi çok olumsuz bakıyor. Ve bu endişelerinden kurtulamadığı için de bu durumdaki gerçekliği göremiyor. Kafasının içinde sürekli çatışmalar yaşıyor. Bir taraftan diyor ki ben seviyorum. Bir taraftan diyor ki ama bizim onunla amaçlarımız ya da duygularımız uyuşmuyor.
Sürekli tartışıyoruz, kavga ediyoruz, anlaşamıyoruz. Onun benden beklentileri farklı, benim ondan beklentilerim farklı. Bir kere diyor çok aşırı hırslı bir insan. Sevgisi olabilir, beni seviyor olabilir ama hani bu durum benim psikolojime, sağlığıma zarar veriyor diyor. O yüzden pişman değil, olmayı düşünmüyor. Sadece olumsuza odaklı ve diyor ki hani başka aşk da bulamam ya da illa aşk bulmam da şart değil. Hep böyle negatife odaklanıyor. Onu korkutan, üzen, kıran, ilişkinizde mesela ya da iletişiminizde neler varsa ona odaklanıp kendini geri çekiyor. Düşünmemeye çalışıyor ya da olumsuzu düşünerek kendini soğutmaya çalışıyor. Burada hani bunu aşamadığı için de hani zaten bu olumsuz düşünce yapısı onun kendi belası. Bir kere onu söyleyeyim. Bu belasını kendi kafasında bulmuş. Çünkü kafasında hep olumsuzluk kuruyor, olumsuza odaklanıyor. Kendi bir kısır döngünün içine hapsediyor. Bu yüzden de bu kendi kafasında hani kurdukça, kurdukça, kurdukça kendini sinir hastası edecek. Öyle bir belasını bulabilir maksimum. Başka bir şey bulamaz yani. Bu depresyona doğru yol alıyor. Hani beşli tarihler çok önemli. 5 gün, 5 hafta, balık, ikizler dönemleri, belki burçlarınız bu olabilir. Hani bunlar önemli tarihler. Ama bela bulmasına gerek yok. Zaten bunun beyni, kafasının çalışma yapısı, olumsuz düşünce yapısı kendisine başlı başına bela zaten. <laughs> Kendi kendine ediyor bu zaten ne ediyorsa. Çok çaba sarf ediyor ama başka şeylere çaba sarf ediyor. Çünkü odak noktasını değiştiriyor. Mesela işine gücüne odaklanıyor, ailesine, arkadaşlarına odaklanıyor. Sizi görmezden geliyor bu şekilde. Ama siz de bu insana belki düzelmek için çok çaba sarf etmiş olabilirsiniz. Bu insan bilinç seviyesine gelebilir ama dediğim gibi hani bunu sağlayabilmesi için kendi içinde kendini bulması gerekiyor önce. Yani sezgilerini dinlemesi gerekiyor. Kendi içsel benliğini uyandırması gerekiyor. Ya bu insan gerçekten bilinmezlikten çok korkuyor ve hani aslında ne size gelebiliyor ne ilerleyebiliyor hayatında. Birazcık güvenmesi gerekiyor. Güvenle ilgili temalar oluşmuş hep aranızda. Belki siz ona güvenmediniz, o size güvenmedi. Burada fikirleri çok da çabuk değişen bir insan. Yani biraz denge sorunları da yaşıyor olabilir. Psikolojik sorunlar, sıkıntılar da yaşıyor olabilir. Fikirleri çok çabuk değişiyor. Hani belki bir gün düşünüyor, acaba diyor hani Allah belamı mı verdi? Sonra diyor ki yok yok canım vermemiştir. Böyle de bir insan yani. Bir dengesi yok. Tam ayarı tutturamıyor.
Evet, burada gerçekten de sadakat ve sadakat konusu hala içimdeki korkuları ve acı dolu anıları tetikliyor. Geçmişte yalan söyledim, aldattım ve sömürüldüm. Sonunda onunla barışmak zorunda olduğumu biliyorum. Böylece kalbim iyileşebilir ve aşkı tekrar yaşayabilirim. Kalbim açılabilir diyor. Ya burada dediğim gibi güvenle alakalı, sadakatle alakalı çok tema, çok blokajı olan bir insan ve sanki hani size de geçmişte böyle hatalar yaptıysa siz de aynısını yaparsınız diye düşündüğü için de çok olumsuz bakıyor. Kafasında bunları çok kuruyor, çok çıkmazları var ya da bu konuda çok tartışıyorsunuz ikiniz bir araya geldiğinizde. Burada işte bu insanın kendini şifalandırması lazım önce. Yani bu olumsuz düşünce yapısını değiştirip dönüştürebilirse ancak hani aa tamam Allah da benim cezamı verdi, ben ondan ayrılmamalıydım diyebilir. Bu insan her şeye pişman. Hani her şeye karşı pişmanlık yaşıyor. Sevgi var bu arada, bakın yine sevgi kartını verdi. Ama engeller çok fazla, karmik durumlar çok fazla, zorluklar çok fazla aranızda. Bir de bu insan gerçekten çapkın ya da çevresinden çok da talep gören bir insan yani. Ya çok güzel ya çok yakışıklı. Size karşı da mesafeli durmayı tercih ediyor çünkü güçlü prensipleri varmış. Yani diyor ki evlenmeyeceksek ya da beraber olamayacaksak sürekli kavga ettiğimiz bir ilişkiyi sürdürmenin anlamı ne? Bu yüzden mesafeli duruyor. Bunu karakterinin güçlü bir yönü olarak görüyor. Halbuki kendisi buz kesmiş. Böyle yetiştirildiğini, onurlu olması gerektiğini düşünüyor. Ama aslında iyi kalpli, temiz, hani sizden bir gerçekten hani şey alabilseymiş, güven alabilseymiş ama güvenmekte de çok zorlanan bir insan. Gerçekten onun da temiz niyetleri varmış. Bu yüzden de hani çok belasını bulmayabilir bu kişi. Öyle anlatayım. Hani temiz de niyeti varmış aslında. İyi niyetliymiş. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.